Şimdi aldı Ekitike. Baktı kaleye. Gördü. Şimdi sağ verdi.
İki tiki.
Oğlum şöyle akıtırız lan Ferit'e.
Aa!
O ne ya?
O ne?
Top kontrolüne bak.
Çar ne yaptı? Çar ne yapıyor oğlum? Bu harbi En-Nesyri.
Çıktık çıktık çıktık.
Oy.
Zehir. Kanka ne yaşıyor bu adam?
Yapma be oğlum be.
<laughs> Bu adam ne yapıyor?
Abi ne yapıyor amına koyayım ya?
Yapma be oğlum be.
Yani şunu biz yapsak.
Bekle. Abi al bunu bir daha.
Abi benim Çar'ın oğlum pasları falan çok kötü
Süper lan Ferit.
Kanka ayakları
Embesili.
amına koyayım.
yok ayakları. Kur'an
Çok kötü.
Embesili.
çarpsın ayakları yok.
İyisin Eren, Eren geçtim.
Açtım.
Onunu
Onunu
Kanka
sikerim.
sikerim be.
orta vardı.
At bakayım.
Oy.
Siktir.
Açacağım açacağım açacağım. Bıdıcın sız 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 sız.
Açtım. Amına koyayım be.
Kanka ah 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 ah.
Ha, adama bota gitme, bota
Top direkt
Yarram onu sen
gider ama.
ayağında Ferit abi.
ayarlasana amına koyayım ya.
Direkt direkt sende. Direkt sende.
Onu sikeyim Ferit, ne yaptın lan?
Oğlum. Onu sikeyim be.
Onun amma amına koyayım kanka.
Oğlum fena zıpladım lan.
Oğlum adama bindin lan amına.
Şey yapasım var lan.
Sendeyim.
Oğlum şöyle bir şeyim var lan Burak.
Bir daha aşağıdayım.
Bir daha. Bir daha. Amına kodum bu çocuğu atsana orospu.
Ama alırım. Ferit.
Oy.
Ih.
Oğlum bu adam kim
Oğlum bu
<laughs>
kanka?
adam ne yapıyor amına koyayım ya?
Gelişecek, gelişecek. Çar gelişecek.
Mikrop amına koyayım.
Burak kaçtım lan. Oğlum ne diyorsun lan Burak?
Al lan gole bak, gole bak, gole bak.
Al o zaman lan.
Ah lan.
Oh!
Her daim abi.
Oğlum paslar çok kötü ya.
Ne diyorsun ya Fero? İndiremiyor. Amına.
Çar'ın paslar çok kötü.
Rezalet ya.
<laughs>
Oğlum
Geçsenize kaçın araya.
Üstü üstü üstü.
bu gol lan bura.
Al.
Ananı sikeyim ya.
Oğlum üstü atsana. Üst boştu lan.
Abi atıyorum da sana kilitleniyor ya.
Pas tercihi var ya çok yanlıştı. Derken Fero.
Bu ne kanka? Bu adam kim
Ananı sikeyim
<laughs> Ters
oğlum?
rezalet lan bu
Kanka bu adam kim oğlum?
ayak, ters ayak, ters ayak beyler,
<laughs>
Terse iki.
ters ayak.
Hadi.
Fero ye lan onu.
O ne abi?
Amına koyayım bizim
Al abi.
Kanka ne yapıyor bu abi?
göremediğimiz gol lan adam.
<laughs>
Çok iyi lan.
Çok iyi. Çok iyi o, çok iyi o, çok iyi o Eren.
Uf.
Hadi abi let's go be.
Evet, evet işte bu, işte bunu arıyoruz takım olarak, işte bu.
Let's go be. Let's go be. Harika asist yazdı beyler ama bilmem konuşur muyum?
Uf.
Ben de ben de yine ben de yine ben de.
Evet oğlum. Yürü lan, yürü lan.
Geç içeri korkma.
Geçtim, geçtim. At artık.
Attım. Ya ben sana gol attıracağım.
Olay bu. Çözdük, çözdük.
Sen bende kal
Bug'ını bulduk.
Ne çirkin bir
bende.
Bug'ını
Ben
oyun bu ya,
bulduk.
sana gol
ne çirkin bir oyun
Bug'ını
attıracağım ya.
ya.
bulduk. Oğlum dokuz buçuk oldum lan chat.
Allah Allah.
Ne yapacağız?
Güzel güzel, enti enti.
Ay!
Uy, yaz onu, yaz onu, yaz onu, yaz onu.
Ya.
Nice.
Affeder mi? Bok F C üç buçuk yüz win kanka. Geç geç içeri geç içeri.
Bak sen.
Bilmiyorum baksa maksa amına koyayım.
Sende bedava gol. Abi taşak mısın ya?
Süper lan bu.
Ne diyorsun ya?
Baktım baktım rahat ol.
Onunu sikeyim be.
Enti.
Ay sen ne?
Aha. Evet, Ferit yap onu.
Yap bunu yap bunu. Let's abi.
Abi şutu yok, kafası yok.
Abi.
Nasıl yani?
Amına koyayım neyi
Abi
Niye
var ya bu çarın
En-Nesyri bu
varsın oğlum?
kanka?
Neden ya
adam ya.
Neyi var ya
kanka?
En-Nesyri ya.
bu adam amına koyayım ya?
Nasıl yani?
Ersin Üskün.
Aa, yaz artık bunu.
Aha.
Çünkü yaz bu artık bu.
Sik o kaleciyi. Sik o kaleciyi.
Ya, ya, bu gol, bu gol, gol.
Sik sik.
Abi ne diyorsun ya sen? Niye varsın? Neden? Neden oynuyorsun?
Sen acilsin. O çarı hemen sil.
Abi niye niye? Neden ya?
Aa, inanamıyorum. Onun onunu sikeyim.
Gerçek misin ya sen? İnanmak istemiyorum oğlum varlığına böyle bir şey ya.
Aa. Oğlum daha fazla aşağılamak lazım.
Ama fikir güzel değil miydi?
Ya bok attın ya bu maç.
Abi yerden şut attım. Direği yaladı yani. Yapacak bir şeyim yok ki. Anla ki.